Dün akşam ben çok korktum. Babam çok kızgındı. Sen bizi ondan korudun. Aynı filmdeki süper kahramanlar gibiydin. Eğer senin de gizli dişlerin var mı?
Hayır yok. Benim tek gücüm sizlere olan sevgim. Sizin için her şeyi yaparım. Bütün kötülüklerle savaşırım.
Senin çocukların nerede? Niye onları yanına gitmiyorsun Asiye teyze? Hiç özlemedin mi onları?
Özlemez olur muyum hiç? Onlar benim canım, ciğerim, yaşama sebebim. Onların sevgisiyle hayata tutunuyorum ben. Bir gel deseler koşa koşa giderim. Kokuları hala burnumda tutuyor.
<laughs> İnsan konmaz ki. Isı tutuyor.
Evlat öyle bir kokar ki. Bağrına basıp kokusunu duyduğunda aldığın nefes cenneti serer önüne.
Hadi kızım gel ellerini yıkayalım, yemek yiyeceğiz.
Çocuklarını kafasına kadar beni koklayabilirsin.
Hadi kızım.